Merhaba, bu dersimizde H R kullanıcısının tablolarındaki verileri listelemeyi öğreneceğiz. Daha önceden hatırlayacağınız üzere H R kullanıcısının kilidini açmıştık. H R H R login diyoruz. H R kullanıcısıyla bağlanmış oluyoruz. Şimdi tabloları görelim. Mesela Jobs tablosunu görelim. Gördüğünüz gibi dört tane kolondan oluşan bir tablo. Bunun verilerini görelim. Girilmiş veriler burada. Bunları query butonundan listeletebiliriz. Mesela bütün hepsini listelettirelim. Query diyoruz. Buradan bütün hepsini listelettirdik. Ayrıca yeni query'den e, maksimum salary'yi listelettirebiliriz ya da minimum ya da job I D'ye göre listelettirebiliriz. Öncelikle e, maaşı mesela beş bin beş yüz olanlara, maksimum salary'si beş bin beş yüz olanlara listelettirelim. beş bin beş yüz yazıyoruz. Order by. Bunu küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sıralattırabiliriz job I D'ye göre. Bu büyükten küçüğe doğru sıralattıracak. Query diyoruz. Gördüğünüz gibi maksimum salary'ler beş bin beş yüz olanlar listelendi. Ee, gördüğünüz gibi job I D'ye göre alfabetik bir sırada listelendi. Bunu ayrıca S Q L Plus ile de yapabiliriz. Connect H R, H R kullanıcısına bağlanıyoruz. Bağlandık. Select yıldız from jobs. Mesleklerdeki bütün her şeyi getir diyoruz. Gördüğünüz gibi e, kolon isimleri de iki tane çıktı. Bunun sebebi e, verilerin hangi türde olduğunu daha net görebilmek için. Bunu ayrıca maksimum salary'e göre de listelettirebiliriz. Select yıldız from e, jobs where max salary eşittir beş bin beş yüz diyebiliriz. Gördüğünüz gibi az önceki sonuç geldi. Ayrıca e, listelettirmek istemediğimiz bir ta, e, kolonu çıkartabiliriz. Job, Job I D'yi listeletmek istemiyorum. Job title, e, min salary, max salary from jobs diyebiliriz. Ve ayrıca where max salary eşittir beş bin beş yüz. beş bin beş yüz olanları listelettirsin. Gördüğünüz gibi Job I D'yi çıkartmış bulunuyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.